Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma enzelna ne var ya?
Sıfat.
He, o demiştik onu. Ne demiştik? Ayet neydi? İn yuridni rahmanu.
İn
İn yuridni rahmanu bidurrin la tuğni anni şefaatum şey'en ve la yunqidun. Ondan önceki ayet neydi? Ali ettehidu min dunya aliyeten. Yani Allah'tan başka ilah mı edineceğim? İn yuridni rahmanu bidurrin la tuğni anni şefaatum şey'en ve la yunqidun. Tamam, biz de orada demişti. Bulalım şimdi. İn yuridni rahmanu bidurrin. Bak demişti. Dedik. İn yuridni rahmanu bidurrin la tuğni anni şefaatum elleti za'amtumuha. Yani söylediğiniz sizin şeyen, yani bir şefaatleri bana bir fayda sağlamayacak. Ve la yunkiduni, ve beni kurtaramayacaklar. Bu demişti sıfet ve aliyetin. Biz dedik o aliyetin, yani in yuridni rahmanu'dan itibaren aliyetten sıfat yapmış. O şeye baktık. İsmi nedir? Alusi. Alusi diyordu şey daha uygundur. Cümle müstenife. İstinaf-ı beyani olması. Çünkü takid güzel değil. Sıfat olsa takid olur. Yani mindü alihe o öyle ilahlar ki in yuridni rahmanu bidir ilatuni. Yani Allah bana bir zarar vermek isterse onların şefaatleri bana bir fayda sağlamayacak ilahlar. Sanki başka ilahlar varmış gibi vehmi oluyor. Onun için o beğenmiyor. Alusi onu kabul etmiyor. Bana da zaten biz söylemiştik geçen derste. Şey biraz daha uygundur. Yani istinaf. O da istinafı tercih ediyor Alusi. Yani o bitti. İn yuridni rahmanu bidurrin şeydir. Müstenife. Şimdi ve ma enzelna'ya geldik. Tamam. Ve ma enzelna ala kavmihi min ba'dihi min cundi mines semai ve ma kunna munzilin. Diyor ve ma bu ma nafiyet. Vay nafiyedir. Yani ma enzelna ala kavmihi. Ey kavmi Habib yani. Anlaşıldı mı? Yani Habibi Necar dedik ya, o yani ve câ racul aksel medineti onu Habibi Necar olarak tefsir ettiği için artık onu şey ediyor, onu söylüyor. Yani bir adam geldi. Gayette o geçiyor ama demek ki başka şeylerden Habibi Necar olduğunu söyleyenler var. Tamam, ne kadar sahihtir ona bakmadım. Diyor o ma enzelna ala kavmi Habibin, yani Habibi Necar'ın kavmine indirmedik min ba'dihi, yani ba'de mevtihi, min ba'di mevtihi, yani onun ölümünden sonra min cündin mines semai. Yani gökten askerler göndermedik. Yani o cünd yani ey melaiketin ihlakim, yani gökten melekleri indirip onları yok etmek için göndermedik. Ve ma kunna munzilin melaiketen ihlaki ahadin. Zaten biz birilerinin şey için helak etmek için melekleri göndermeyiz. Tamam.
İn kânet illa sayhaten vahideten. İn yani ma kânet ukubetuhum, onların cezası ne oldu? Tabi iman etmediler ya. Yani in kânet burada ince nafiyedir, ma anlamdadır. Yani ma kânet olmadı onların cezalanması, cezalandırılmaları, yani ukubetuhum illa sayhaten vahideten. Yani melekler değildi ama bir şeydi. Bir yani çığırık, yani bir ses. Sayhaten vahideten sahabihim Cibril, Cebrail onu şey etti. Yani o şey sesi yani o çağrı şey, Hazreti Cebrail onu seslendirdi. Yani o söyledi. Feydahum hamidun sakinun meytun. Bir baktın ki hepsi sükun, sakin bir şekilde ölüydüler. Yani öldüler. Tamam. Yani şey etmedik, melekleri indirip onları yok etmedik ama şeyle, çığlıkla. Bir çığlıkla onları Hazreti Cebrail tarafından onlara yapılan bir çığlıkla onları şey ettik, yok ettik. Hani sakinun meyyitun. Hamidun yani aslında hem yani sünen ateşe hem denilir. Yani burada sakin ölü durumuna düştükleri için o mana ifade ediyor. Evet. Yani şimdi mesela diyor وَمَا كُنَّا مُنزِلِي الْمَلَائِكَةَ اِلَّا كَحَدٍ, ona baktım bir şey bulamadım. Şimdi biz melekleri, yani melekler bazen takviye olarak gelmiş mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı savaşlarında da Resulullah'a yardımcı olarak mesela Bedir'de meleklerin geldiği söylenir. Mesela şeyde Hendek Savaşı'nda meleklerin yardımcı oldukları söyleniyor. Tamam, hatta mesela Kureyze'de yani Kureyze'ye saldırdıklarında diyorlar melekler geldi dedi biz daha şeyimizi şey etmedik, silahlarımızı bırakmadık yani Beni Kureyze'ye saldır diye. Yani burada yani özel yani sadece melekleri gönderip bunları helak için biz öyle bir şey yapmadık diyor. Tamam. Ama mesela bu mesela sayhat de Cebrail tarafından yapılmış. Ama sayhat olarak yani melekler gelip savaşmamıştır. Ya hasreten alel ibad. İnsanlara yani yazıktır. Öyle değil mi? Haulâi ve nahvihim. Yani ibad kimler? Yani bunlar ve bunların benzerleri. Benzerleri de mimmen kezzebe rusule feühliku. Yani peygamberleri yalanlayıp helak edilenler.
Vehye peki hasret nedir diyor onlar için, yani ne kadar büyük bir üzüntüdür. Yani ve şiddetü teellüm ve şiddetü teellüm. Tabi hasret insan çok fazla acıması, acı çekmesi, yani üzülmesi aslında burada yani maddi acı değildir, biraz da üzüntüyle ilgili olan acıdır. Tamam, teellüm odur yani. Ve işte teellüm ve nida o mecazın. Tabi burada hasreti nida etmesi mecazdır. Yani ey hâzâ evanuki fahduri. Yani bu senin zamanındır gel. Yani şey gibi, istigase gibi. Yani bu istigase manasında kullanılmıştır. Yani aslında ne acıdır insanlara, böyle insanlara. Ma etihim min rasulin, onlara hiçbir bir peygamber gelmiyor ki illa kanu bi yestehziun. Bunlar ne yapıyorlar? Buna alay ediyorlar. Mesukun li beyani sebebi. Ya tabi o hasret niye? Hasret bu. Yani bu o hasretin sebebini açıklamak için bu getirilmiş. Ma etihim min rasulin, yani hasret bu. Bundan dolayı hasrettir. Niye? Ya onlara geldikleri peygamberleri şey ediyor. Onlara istihza ediyorlar, onları yalanlıyorlar. Dolayısıyla şey oluyor, helaka gidiyorlar. Helak oluyorlar. Li iştimalihi ala istihzaihim el mueddi ila ihlakihim. Evet. El müsebbebi anhu el hasre. Dedik mesukun li beyani sebebi. Yani bu hasretin sebebini açıklamak için getirilmiştir. Li iştimalihi ala istihzaihim. Çünkü bu cümle yani bu ayet ala istihzaihim, tamam, onların istihzalarını kapsamıştır. Yani illa kanu bi yestehzun diyor ya, el müeddi istihza da nereye götürür? Götürür ila ihlakim. Onların helaklarına götürür. El müsebbebi anhu el hasret. Zaten hasret de yani bu hasretin sebebidir. Dolayısıyla hasret ne oluyor? Onlara ona sebep oluyor. Tamam. Yani o da ihlakları da el müsebbebi anhu el hasret. Hasret ondan müsebeptir. Yani bu ihlakları ona hasrete sebeptir. Yani peygamberi yalanlamaları, istihza etmeleri, bundan dolayı helak olmaları hasretin nedenidir. Hasret de onun sonucudur. Yani bu sebeptir, hasret de onun sebebidir.
Evet. Nereye geldik? Yani şimdi bir şeye biraz baktım bulamadım. Mesukun demiş ya.
Evet.
Yani bu lafz alınacak o zaman. Yani bu ayetin lafzı alınacak. Yoksa mesela mesukatun niye demedi diye. Ben baktım şey almamış. Şeyler almamış. Tamam. Şimdi mesela ayeti Resulullah kanu bi yestehzi'un, yani bu ayet aslında direkt akla geliyor. Ayette de mesela mesukatun uygun oluyor. Yani ayetin lafzı alınmış. Lafzı alındığı için müzekker gelebilir. İçtimaliye dolayısıyla içtimali de aynı şekilde müzekker gelmiş olur. Tamam. Elem yarav. Görmüyorlar mı? Görmediler mi ya da? Ey ehlu Mekke. El kailune linnebi leste murselen. Yani peygambere sen peygamber değilsin diyen Mekkeliler. Vel istifam takriri. Yani bilmediler mi? Ey alimu bildiler. Anlaşıldı mı? Ray bu da alime üzerine manasında hamlettiği için ey alimu işte istifam-ı takrir zaten dedi mi yani şeyi takrir ediyor. Nefin mabadini. Anlaşıldı mı? Yani tabi nefi takrir etmiyor. Görmediler, evet görmediler anlamda değil. Anlaşıldı mı? Yani nefisiz takrir yapıyor. Görmediler, gördüler. Yani. Tamam. Diyor İslam takrir alimu yani anladılar, bildiler. Kem ehlekna kablehum minel kuruni ennehum ileyhim la yerci'un. Diyor bu kem haberiyetun bimana ketiren. Yani kendilerinden önceki nice toplulukları helak ettiğimizi bilmiyorlar mı? Yani biliyorlar. Onun için bak alimeye hamletti. Şimdi burada görme imkanı yok. Ama bilme imkanı var. Tamam. Diyor kem haberiyet mana ketiren. Tabii kem haberiyet zaten kisreti ifade eder. Ma'muletun lima ba'daha. Ve sadaret var ona. Ma ba'dına ma'mul. Yani ehlekna kem. Yani nice toplulukları. Tamam. Zaten minel kurun da beyan ediyor o gelecek. Muallikatun lima qablaha anil ameli. Tabi ma kablini de yani elem yaravi de amelden talik ediyor. Talik iptal amel lafzan la mahalle ala sebil vücub. Yani bir sadaret isteyen bir şey eğer bu af'al kulubla ma'mulleri arasına gelirse o talik yapar. Yani bu o lafzdan onlar amel yapmaz mahallen. İki mef'ul yerine gelmiş olur eğer cümle ise. Tamam. Onun için dedi muallikatun lima kabla ala ma kabli elem yaravdır. Amelden onu talik etmiştir. Vel ma'na enna ehlekna kablehum enna yani ennena anlamında. Ehlekna kablehum kethiren minel kuruni yani minel ümemi. Yani biz onlardan önce nice toplulukları helak ettik.
Ennehum eyl mühlekin la yerciune ileyhim ileyhim la yerciune müteallıktır. Yani o helak edilenler de la yerciune ileyhim eyl mekkin. Yarcu ilel mekkin. Yani onlara dönmüyorlar, gülmüyorlar mı? Bak gidiyorlar ve gelmiyorlar. Tamam. Efele ya'tebirune bihim. Onlardan ibret almıyorlar mı? Ve ennehum ila ahirihi, bu ennehum cümlesi sonuna kadar bedel ma kablehu. Ma kabline bedeldir. Tamam. Bir riayetil ma'nel mezkur. Yani tevil mazküre. Anlaşıldı mı? Yani o mazküre manasıyla. Yani kem ehlekna kablehum minel kuruni, yani o helak ettiğimizde ennehum ileyhim la yerciun. Anlaşıldı mı? Yani onlara dönmüyorlar. Bir şey alıyor mu? Ey lem yarav enne ehlekna kablehum kesiren. Yani diyor ma'nel mezkur, ey, hani o kendisi şey etti ya, dedi eylem yarav. Orada şey ettik ve getirdikten sonra dedi eylem yarav. Neredeydi burada? Evet dedik. Allah alimu kem khabayt mana kethiren vel mana enne ehlekna qablahum. Ey alimu. He. Ey lem yarav enne ehlekna qablahum kethiren minel kuruni ve adem rücu'u haulâi. Ey elem yarav adem rücu'l halkine. Tamam. Lem yarav enne ehlekna qablahum. Enne takdir etti ya orada. Vel mana enne ehlekna qablahum demişti. Tamam. O mana diyor. Ey lem yarav enne ehlekna qablahum kethiren minel kuruni ve adem rücu'um ila haulâi. Ey elem yarav adem rücu'l halikine ila haulâi. Yani ennehum ileyna la yercan, o oraya şey, o enneyi takdir ediyor ya. Yani elem yarav kem ehlekna, yani elem yarav enne ehlekna, ona bedel de, o enneye bedel de yani ennehum ileyhim la yerciun. Onlar dönmediklerini şey etmiyorlar mı? Bilmiyorlar mı? Tamam. Yani orada diyor ve ennehum ila ahiri bedel ma qablehu bi riayetil ma'nel mezkur. O zikredilen mana. Vel ma'na enne ehlekna qablehum. Buraya dönüştürdük ya. Ona göre yani elem ya'lemu enne gibi oldu. Enne ehlekna qablehum minel kurun. Ona bedel de yani ennehum ileyhim la yerciun. Tamam, o zaman mana şey olur. Yani o riayet edilmese uygun olmuyor. Tamam. Ve in kullun, öyle mi? Ve in kullun ey kullul halaik Yani ve in diyor nafiyetün. Eğer nafiye yapsak yani makul. Öyle değil mi? Ev muhaffefetun yani muhakkak o zaman kullun. Ey kullul halaik. Mübtedeün tamam. O zaman kullu mübtedadır. Fark etmez. İster nafiye olsun, ister şey olsun. İster muhaffefe olsun, kullu mübtedadır. Tamam. Çünkü muhaffefe de olsa in amel yapmamıştır zaten. Lemma bir teşdidi bir mana illa. Yani eğer mesela nafiye yapsak lemma teşdidledir. Nafiye yaparsak. Yani ma kullul halaik illa cemi'un ledeyna muhdar. Ancak hepsi bizim yanımızda hazır bulunacaklar. Anlaşıldı mı? Yani gelecekler bizim yanımıza. Onun için diyor lemma bir teşdidi bir mana illa eğer ini nafiye yapsak ve bir tehfifi ya da lema o zaman fellamu farikatun ve ma mezidetun. Lam-ı farikadır. Yani ini nafiye ile ini muhaffefi birbirinden ayırıyor. Ma da mezidedir. Yani o zaman in kullun le cemi'un ledeyna muhdarun. Le cemi'uhum yani. Anlaşıldı mı? Yani hepsi bizim yanımızda hazır bulunacaktır. Yine mana fazla değişmiyor. Tabi o diğerinde nefiyle ispat var. İn lemma olursa. Ama şeyinde de yine tahkik var. İnde tahkik var yine. Çünkü şeydir. Muhaffefedir. İnnenin tahfifidir. Anlaşıldı mı? O dedi evet. Cemi'un haber mübtedei. Tabi orada kullu mübteda ya. Yani in kullun illa cemi'un. Haber mübtedei ey mecmu'une. Ya da muhakkak kullun le cemi'un. Anlaşıldı mı? Haber mübtedei ey mecmu'une. Haber mübtedei de evet. Haber mübtedei de şey geliyor değil mi? İnne zeyden lakaim geliyor. Mübteda haberinde gelmiyor. Bakalım ne diyecek. Tamam. Diyor cem'in haber mübtedei ey mecmu'une. Tamam. Mecmu'une anlamdadır. Yani in kullun le cemi'uhum ledeyna indena fil mevkifi ba'de ba'thihim muhdarun. Yani in kullun cemi'uhum ledeyna yani indena fil mevkifi ba'de ba'thihim yani bunlar yaratıldıkları zaman bizim yanımızda bulunacaklar. Yani bizim bir hesaba gelecekler. Bir de in kullun muhdarun. Lil hisabi ve hepsi hesap için hazır bulunacak. Yani o da haber thani. O zaman ikinci haber olmuş olur. Tamam. Şimdi bak burada problem ne? Şimdi lemma olursa cemi'ün haber olmasına problem yok. Ama in muhaffefe olursa in kullun evet mesela in zeydun laqaimun. Evet. Şey lam-ı müzahlaka olmuş oluyor. Normalden lam-ı ibtida ya müptedaya dahil olur ya innen haberine. Müpteda haberine dahil olmuyor. Ama burada asli itibariyle innen haberi olduğu için dahil olabilir. Ama yoksa normalden dahil olmaz. Bunu diyecektim ama herhalde odur. Mesele odur.
Haber mübteda haber evvel mübteda ve kullun ve muhdarune haberun thani lehu kan beyne şer eyden ledeyna zarfın li kavli muhdarune kudime aleyhi ve cüze kevnu zarfen li cemi'in o da yapmış zaten. Haber mukaddem mübteda huve kavlu teala o ayrı bir şeydir. Tamam. Anlaşıldı mı bu? Yani ben şimdi eğer mesela muhaffef olsa lema, o lema farikadır. Cemi'ün de onun haberi olsa o zaten inne muhaffef olduğu zaman haberinde lam gelir. Ve in tuhaffef inne ve huffet inne fekallel amelu ve telzemul lamu izâ mâ tuhmelu. Zaten mühmel olduğu zaman lamın gelmesi vaciptir. Amel yapmadığı zaman. Normalde aslında o lam iptida lamidir. İn olduğu için onu şey aslında aynı zamanda müstahlakadır. Tamam ama burada farikalık vazifesinde yapıyor. Yani ini nafiye ile ini muhaffefeyi birbirinden ayırıyor. Evet. Ve ayetun lehum alel ba'si haber mukaddemun. Yani el ardul meytetu ayetun lehum. Tamam. Yani bu el ardul meytetu aheynaha ve ahracı şimdi gelecek ya. Yani ölü olan yer yani kurak, kuru. Ondan sonra ahyeynaha biz onu ihya ediyoruz ve ahraca minha habben ondan tane çıkarıyoruz buğday gibi. Feminu yeklu ondan yiyorlar. İşte bu ard, bu dirilttiğimiz yer. Yani yeryüzü ayetullah. Onlar içindedir. Ayettir. Yani kanıttır, delildir alel bahsi. Dirilmeye. Yani madem ki yeri canlandırabiliyoruz, o zaman kendilerini de istediğimiz zaman diriltiriz. Onun için diyor haber mukaddemin. Yani el ardul meytetu tabi şeylerle beraber ahyeynaha onlarla beraber zaten müftedadır meytetu sıfettir. Onlar da ahyeynaha. Tamam, o da şeydir. Şimdi diyecek. El ardul meytetu ayetun lehum ahyeynaha bil mai. Tamam. Yani el ardul diyor bir tahfifi ve teşdidi ahyeynaha bil mai yani onu şeyle suyla diriltiyoruz. Yani yağmur yağıyor. Ondan sonra mesela yeşeriyor. Bitkiler çıkıyor. Tamam. İşte bu el ardul meytetu ahyeynaha mübteda. Yani el ardu mübtedadır. El meytetu onun sıfetidir. Ahyeynaha ya o da sıfettir ya haldir. Anlaşıldı mı? He? Ve ahreca mina haben ya da istinaftır. Tamam. Beyan, istinaf ve beyaniye. Yani ahya o da güzeldir yani aslında. Bu nasıl şey etmiş? Yahtemil istinaf bak. Ve huve zahir. Şeyde öyle demiş. Haşiye. Yani güzeldir. Yani istinaf daha güzeldir. Şimdi hal ya sıfat yaptı, marifeden sonra orada cümle hal olur. Hal yaptığın zaman onu tekid yapar. Burada tekid maksud değildir. Yani o şey olan, ölü olan yer yani şey olmayan, kurumuş, hiçbir yeşillik içinde yoktur. Onu ihya ediyoruz. Ve ahreca mina habben ondan hap çıkartıyoruz. Yani kelhinta değil, buğday gibi. Feminhu yekun ondan yiyorlar. İşte bu yer ayetullah. Onlar için bizim yani bahse yani dirilmeye nişandır, kanıttır.
Onun için dedi o haber mukaddemin. Burada da dedi mübtedeün. Yani el ardu mübtedadır. Tamam, yoksa ahyayna mübteda olamaz. Aslında burada söylemeyecekti bunu. Diyecekti el ardul meytetu mübtedeün. Bir takfifi meytetu ve teşdidi meyyitetu. Bu odur. Yani meytetu hilati var, meyyitetu. Burada diyecekti mübteda. Burada demesi gerekir. Yani ahyayna zaten cümle istinafiyedir. Burada söylemesi çok güzel olmamış. Tamam. Ve dedik ve ahraca minha habben kel hintati feminhu ye'kulun. Ondan yiyorlar. Ve cealna fiha cennatin. Biz bu yerde yine yani bu meyte olan, ölü olan yerde besatine, bahçeler kıldık, yani yarattık. Ben abla gitti bu. Ben de bilmiyoruz. Kapandı mı yoksa? Şey nereye gitti onu? Hı, dur, oynatayım. La havle ve la kuvvete illa billah. Atlıyor. Kapandı mı yoksa? Nereye geldik?
Min nahil ve a'nab.
Kayıt yap. Kayıt yapıyor. Kendiliğinden herhalde gitti mi ne oldu? Nereye geldik?
Hocam yani ayet başı.
Orada duralım isterseniz. Gerçi geldi. Başka. Ne şey var? O da yoruldu herhalde. Geldi. Devam edelim mi? Bırakalım. Bu ayetin sayfanın yarısına geldik mi?
Geçmiş.
Yani bu ayetin lehinde duralım o zaman. Tamam. Sayfanın yarısı mı o?
Ayetülüm
Ne?
Ayetülüm ayeti.
Evet.
Cealna fiha cennetin min nahil.
Ve ayetun lehumul ardul meytetu ahyaynaha ahracna minha habben fehum yekulun. Burayı okuduk.
Evet.
Nereye geldik şimdi?
Cealna fiha cennetin min
Ve cealna fiyahun da okuyalım o zaman diğer ayetine gelelim. Nasıl kaydettiyse o zaman o şekilde şey etsin. Ve cealna fiha cennatin dedik. Yani kıldık yerde cennatin besatine bahçeler yarattık. Min nehilin hurma ağaçlıklarından ve anabin söyleyin üzüm bağlarından ve feccena fiha minel uyun ve yerde pınarları fışkırttık. Yani kıldık. Ey ba'daha. Minel uyun ba'dul uyun. Öyle değil mi? Feccena fiha minel uyun. Yani diyor ki oradaki mini şeye hamletti. Baziyete hamletti. Bir de enemi tabii de beyan yazdı. Ve feccena fiha minel uyun. Burada beyan daha güzeldir. Yani baziyete hamletmiş mini. Bu da demiş yani burada haşiye. Ba'da yuridu elemin tabiiye ve kad yücalu beyaniye. Beyaniye daha güzeldir. Yani fecena fiha minel uyun. Yani ba'del uyun değil yani onu o şeye fışkırttık. Neyle? Şeylerle. Çeşmelerle, pınarlarla. Ama o demiş ey ba'da yani ba'dul uyun. Yani bazı şeyler, bazı pınarlar. Liyakulu yani mini tabiiye hamletmiş. Yani hamletmiş. Liyakulu min semerihi bi fethateyni semer ve bi dammeteyni sümür. Ey semeril mezkur min nehil ve anab ve gayrihima. Tabi semerihi müfrettir. O da nehil anab en az da iki tane geçmiş. Yani dedi yani tevli maskuledir. Yani o zikredilen hurma ağaçları ve şeyler, üzüm bağları ve gayrihima ve başkalar. Tamam. Yekulu min semerihi yani semeri maskule. Tevli maskule demir müfrette raca edebiliriz. Ve ma amiletu eydihim. Ey lem ta'meli ve ma amilethu liyekulu min semerihi ve ma amilethu eydihim. Ey lem ta'meli semer. Tamam. Yani meyvesinden yesinler bir de elleriyle işledikleri. Yani elleriyle işledikleri o semer değildir. Çünkü elleri semeri işlemiyor. Onun için diyor eylem ta'meli semer. Yani lem ta'mel eydihim semer demir. Eydiye racadır. Efela yeşkurune en'umehu teala aleyhim. Allah'ın onlara olan nimetlerine şükür etmiyorlar. Yani şükür etsinler. Sübhanellezî halakal ezvace yani el asnafe. Çeşitleri yaratan Allah bütün eksiklerden münezzehtir, temizdir. El ezvace yani el asnafe kullaha bütün çeşitleri, sınıfları. Mimma tunbitul ard o asnafları da yerin bitirdiğine minel hububi taneler yani buğday, arpa onlar gibi ve gayre başkaları ve min enfusihim ve kendilerinden mimma tunbitul evet Kullaha mimma tunbitul ard ve min enfusihim. Yani o sınıflar bir de onlardan Allah'ın yarattığı. Yani mine zükuri vel inas. Yani erkek ve kızlar, bayanlar. Ve mimma la ya'lemun, bir de bilmediği, Allah'ın yarattığı bilmedikleri şeyler. Onlar da minel mahlukatil acibe el garibe. Çok acayip ve garip olan mahlukatları, yani onlar da bizim bilmediklerimizdir. Yani Subhanelle, yani Allah Celle Allah'i Subhanellezi halakal ezvace kulla. Bütün sınıfları yaratan Allah her şeyde münezzehtir. O sınıfları beyan ediyor. O sınıflar ne? Mimma tunbitul ard, yani bitirdiği mesela şey gibi, hububat gibi ve kendilerinden peyda olan şeyler, mesela erkek ve kızlar gibi. Bir de bilmedikleri şeyler, Allah'ın yaratıp bizim bilmediğimiz şeyler. Onlar da yani acayip olan mahlukatlar, bizim görmediğimiz, bilmediğimiz Allah'ın yarattıklarıdır. Tamam. Burada duralım. Bu eğer şey olduysa, kaydedildiyse zaten edilmiştir. Edilmediyse de şey baksın. Kerim baksın, kontrol etsin.